Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben ya Minecraft Survival'ın 20. bölümüyle hepinize karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft Survival'ın 19. bölümünde Hasan ile ilgili bir konuşma yapmıştım. Yanlış girdin kanka. Ve arkadaşlar bana okulda dedi ki gel barışalım, seriye biz devam edelim dedi. Ben de tamam dedim. Ve yeniden Hasan'layız. Ama bak bana söz vereceksin. Bir daha kavga yok.
Tamam, Mustafa'ya da biraz önyargılı davranmış olabilirim. Onun için de özür diledim. O da özrümü kabul etti. Ya, yanlışımı anladım.
Bence seyircilerden de özür dile.
Seyircilerden de özür dilerim ama bir tane seyirciden özür dilemiyorum.
<laughs>
Son videoya bir tane çocuk yorum yapmış. O yağlı iPad'ine Cheetos tozlu parmaklarıyla gitmiş yazmış. Bu her şeyi kendi üstüne istiyor diye. Her şeyi kendi üstüme istemiyorum.
Lütfen.
Sadece Gürzü istedim. Gürzü aldım. Bu videoda Ahmet'e mızrak yapacağız.
Evet arkadaşlar şu an konumuza gelelim. Arkadaşlar
Gitmiş bir de evini sana haber vermeden yapmış demiş. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Gidin. Ben, Hasan sana izin veriyorum, Hasan sana izin vermiyorum diye bir şey demedi. İkimiz de kendi evlerimizi yapalım dedi.
Evet arkadaşlar şimdi öyle demişsiniz yani ben de biraz üzüldüm.
Ya videoları izlemeden konuşuyorlar ya, ben çok sinirleniyorum.
Yani birazcık ön yargılı konuşmuş olabilirsiniz ve Hasan da öyle konuşmuş olabilir. Neyse arkadaşlar bunlar artık eskide kaldı. Biz yepyeni bir hayata başladık. Şimdi konumuza gelelim. Biliyorsunuz arkadaşlar Minecraft'ta 1.21.11 bir şey olmaz.
Evin de içine geçmişsin ha.
Güncellemesi geldi. Ve bu 1.21.11 güncellemesinde bildiğiniz gibi moblar geldi. Yeni moblar geldi ve yeni bir silah geldi, mızrak. Biliyorsunuz. Bana bugün Netherite mızrak yapacağız. Hasan'da topuz var, bende Netherite mızrak olacak. Ve bu yeni mobları bir test edeceğiz. Bakalım neredeler. Çöllerde oluyormuş Hasan bunlar.
Neyler?
Yeni mob geldi ya. Devenin üstünde zombiyle iskelet.
Hemen mızrağını yapayım.
Hemen yap bana Hasan'cığım. Mızrağı bir deneyelim bakalım nasılmış.
O elmasımız varmış. Zaten mızrak sadece bir tane madenle yapılıyor.
Elmas var bende. Al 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 al.
Mızrağın yapılması aşırı kolay çünkü sadece bir tane...
Attım.
Sözüm kesmez misin?
Evet.
Mızrağın yapımı çok kolay çünkü sadece bir tane madenle yapılıyor.
Doğru. Hasan, ben bir de bir şey söyleyeceğim sana. Şu fenere ben...
Şey yapılışı da çapraz olarak iki tane çubuk koyuyorsunuz. En üst sola da maden koyuyorsunuz.
Buradan, buradan, bura ve şuraya.
Madenler odun, bakır, elmas, netherite ve
Demir olmuyor mu?
taş. Demir de var. Evet. Şimdi yok.
Uf, şuna bak be. Buna bir de ben buna bir de büyük.
Bize template olacaktı. Template alıp geliyorum kanka.
Okey.
Şurada mı olacak? Evet, burada. Güzel, ne kadar toplamışız lan bundan? 4 tane var.
Ya.
Musluğa da artık yaparız.
Aynen. Şimdi arkadaşlar. Ne diyecektim? Ha, Hasan, ben şey diyecektim sana. Şu fenere ben gittim acele şeyi verdim. Orada kuvvet var. Direnç var. Sonra ne var başka?
Hadi bunu hak ettin, gel buraya. Neredesin?
Bir dakika. Hız var.
Bir kere kullan.
Acele var. Zıplama desteği var.
No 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 no.
Uf!
Bu.
Bir kalp götürüyor lan. Ver.
İyi, güzelmiş kanka.
Uuu, mızrap.
Aslında bunu 3 seviye yapabiliriz. Bir katman daha çıkabiliriz altına.
Olabilir.
Max, bir katman daha yaparsak max oluyor.
Bana şey tahtayı verdin. Tahta mı?
<laughs> Pardon. Dur ben buna büyüleri de basayım.
Ben hemen şuna bir büyü basacağım. Lapisimiz var mı?
Lapis, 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 lapis. Biz hemen gidip lapis bulalım.
Lapis lazuli. Sen git bir madene bakayım be Hasan'ım. Sen madencisin be ya. Buradaki madeni kuruttun ama. Pardon.
Buradaki madeni kuruttu. Maden bulmamız biraz uzun sürecek.
Uzun sürmez bence ya. Sen bul bakayım, ben evde var mı lapis? Lapis var bende. Bende lapis var.
Tamam.
Bende lapis var. 42 tane.
Tamam.
Hemen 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 hemen.
Bileme taşı da mı yapsak ya? Ben bileme taşı yapacağım kanka.
Keskinlik 1 var. Atılma 2 var. Savurma 3 var. Hangisini yapayım?
Hmm.
Bence atılma.
Hayır bak. Keskin bak şey. Mızraktaki en iyi büyüler ben bir tane videoda izlemiştim. Keskinlik, atılma, kırılmazlık 3, bir de şey delme.
Ama bir şey diyeceğim. Bu atılma mızrağın canını çok çabuk götürüyor diye biliyorum. Bu muydu, başka bir büyü müydü o?
Oydu ya herhalde.
Buysa ben bunu yapmayayım. Bu mızrağın canını çok şey götürüyor. O zaman bu mızrağı onların da...
Şey ama kanka tokluk çorbası içebilirsin.
Hayır hayır, ondan değil. Bir de mızrağın canı çok gidiyor.
O da var ya. O da sıkıntı ki.
Ben bir keskinlik bastım şu an.
Şu an ama ben bir tane daha büyü basamıyorum. Niye? Basılmıyor. Bir tane mi basabiliyorduk sadece bir büyü? Neyse keskinlik birimiz olsun. Bir şey olmaz ya. Buna ben onarım büyüsü bulurum. Hadi Hasan yeni mobları keşfetmeye başlayalım.
Armor stand nasıl yapılıyor lan? Armor.
Sen bunu ne yapacaksın?
Çubuk. Smooth stone nasıl yapılıyordu lan?
Smooth stone o ne lan?
Smooth stone şey
Bileme taşı mı?
Cilalımsı bir şey amına. Dur ya. Lan nasıl yapılıyordu o?
Please küfür no no.
Ah. Sinirleniyor. Delleniyor. Aa, taş bulacağız. Kırık taş lazım.
Burada golem spawnlanmış.
Kırık taşı eriteceğiz. Kırık taşı eriteceğiz.
Evet.
Şöyle birkaç tane koyayım yani. 12 tane yeter herhalde.
Of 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 çok iyi.
Cam ister misin küçük adam?
Hayır. Arkadaşlar Musto'nun işleri olduğu için fazla o gelemiyor ya. Yazık. Senin de işlerin vardı.
İster ezillen.
Ne oldu senin işleri?
Yok ya.
Bitti mi?
Bir kapı açıldı.
Uuu bitti bitti. Uuu.
Kapı açıldı, korktum. Kimse de yok evde ha.
Kapı mı açıldı?
Damın kapısını kapattım. Rüzgar esiyor.
Ha. Kapat gel bakayım. Şimdi ya.
Korktum lan.
Şimdi bu mızrağa biraz büyü bulacağız. Şey yapacağız.
Ve benim Mustafa'ya bir şey hediyem var.
Evet.
Evet.
Oy! Hasan! Bu çok iyi bir şey.
Ne oldu?
Bu mob. Bu şey çok iyi bir şey.
Ne çok iyi bir şey.
Çok kötü bir şey oldu. Ne olduğunu soramazsın. Ne oldu biliyor musun?
<laughs> Hemen gel. Uçarak oraya geliyorum.
TNT patladı. Yanlışlıkla kuyuya bastım ve mızrağımı TNT'nin patladığı yere attım. Ve mızrağım gitti.
Ciddi olamaz.
Allah çarpsın. <laughs> Ya.
Bir tane daha yaparız. Hop.
Aa!
Ciddi olamazsın ya. Yeniden yaparız. Benim şeyim var, netherite'ım var.
Sen netherite?
Ben videodayken kasmıştım biraz. İnsanlar bilmez. Sen bilmen, Mustafa bilmez, seyirciler bilmez. Bir de benim halılarımı ceplemiş bu.
Doğru.
Hayırdır?
Hayır hallarını koydum bak burada. Hepsi.
Bu mu? Ha, o nasıl yapılıyor? Umut nasıl yapıyor Allah aşkına ya?
Cobblestone mu?
Ya cilalı şey gibi bir şey amına.
Oo.
O nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bak şu şu.
Bu ne lan?
Armor stand yapacağım. Armor zırh standı yapacağım.
Zırh. He, o şeyden yapılıyor.
Yapamıyorum ama o altın
Gel bir.
ne?
Şeydi. Bir taş bulmamız lazımdı. Köylerde bulunuyor. Bizim acil köye gidelim.
Abi bu okey biz kaç kere kurtardık hatırlamıyorum. Pillager'larla anime savaş.
Evet arkadaşlar, bu arada o videoyu gidip izleyebilirsiniz kanaldan.
E yok. Biz boşuna mı geldik buraya?
Hayır hayır, burada şey olması lazım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik.
Kullanmak için havai fişeğe ihtiyacım var. Havai fişeği kullanmak için
Sen ne anlatıyorsun?
he?
Şimdi bizim sanki şuralarda da köy vardı ya.
Oo, oo, maden buldum.
Maden mi?
Gazamız ben atlıyorum madene.
Atla bakayım.
Huhu.
Aa, bir dakika.
Madenleri işte
Vardı mı öldürsek lan? Ben bir tane karlı dağ buldum ha. Burada vardır olur mu?
vardın.
Vardın yoktu.
Lan ben daha Wither'ı öldürme. Bensiz var, şey öldürmüşsün. Wither.
Sen gelmedin.
Ah be. Oo, madene bak. Madene gel baba.
Ya kardeşim manam mızrağımın nans. Aman.
Ahmet.
Ne oldu?
Abo. Wow. Madene gel.
Seni yaşatmam oğlum, endirmen misin neysin?
Uhu. Oğlum madene gel lan.
Ya anladık madem iyi, ne iyi, ne var madende ya?
Böyle maden var ya bulamazsın. Öldüm öldüm, maden bitti, maden yok. Sen sana mızrak yapacaktık değil mi? Unuttum pardon.
Okey, sıkıntı yok baba, eşi devam.
Çok pardon.
Öleceğim endirme. Öldürdüm.
Bu Enderman'e söyle, biliyor ne diyeceğimi. Ahmet'e karışmasın. Ahmet baba, Ahmet baba.
Adamız adamız güzel adamız be. Hasan, bu adanın acaba sonunu mu getirsek diyorum. Arkadaşlar bu adanın sonu gelsin mi yoksa bu adanın tam 50. bölüm çekelim mi? Yorumlara yazınız.
Muhabbet kuşu musun? Gel buraya ya, gel artık.
Kim o?
Lan kör müsün?
Ha, sağ ol. Lapis lazuli ne?
Ay mi gatito miau miau.
Hop.
Bizim 53 levelimiz var ha. Ayık olun.
Benim 42.
Oğlum buradaki bütün şeylerde 10 tane kömür var la.
Hayır ya.
Sen mi koydun?
Ha, nerede? Çok kötü büyüler geldi.
Kanka koymadan önce ne yap biliyor musun? Şeyi koy. Altın eşya, altın herhangi bir şey koy. Altın koyunca bak altına daha iyi büyülerin gelmesi daha şey. Bu Minecraft'ta şey gösterilmişti bu.
Bir dakika, hemen altın bir şey almam lazım. Senin şu altın zırhını alayım mı?
Aa yok, o olmaz canım.
Hayır hayır, geri vereceğim. Büyü basmayacağım ki.
Ha. Ben baba. Acaba normal şeyle de olur mu?
Hop.
Vay Toman, vay Toman.
Ya çarpma biri bastım ya. <gasps> Ne geldi? Ne geldi?
Ya ne geldi?
Çarpmayı bastım. Atılma bir geldi. Alevden çehre geldi. Bir de çarpma geldi. Ya bir dakika denemem lazım.
Çarpma iyi midir? Gel vur bana. <laughs> Meis topuz ve yok lan gürz vs.
Ay!
Oo!
Ne oldu?
4 kalp gitti, hala yanıyorum. Ama gürz kalp kaç kalp götürüyor karşılaştıralım.
Hadi.
Toplam 6 kalp götürdü. Şimdi gürze bakalım.
Toplam 6 kat. Dur ama benim zırhım şey değildi. Bir dakika. Bir dakika arkadaşım, bir dakika.
Arkadaşım Tospik.
Bekle dur. Canım dolsun. Zırhım tamam, şimdi vur.
Ama sen yukarıdan şeyle geldin. Senin momentumun fazlaysa benim de yüksekliğim fazla olacak.
Okey.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Ya benim şu evimin balkonuna çıksana, en üstte çık.
Burada
Orada bir tane balkon var hoplardan.
ne kadar kat, kat çıkmış. Kaçak kat çıkmış. Ben seni ihbar edeceğim.
Hayır, ne alaka?
<laughs> İhbar edeceğim.
Hayır! Niye orayı kırdın?
Tamam. Yeşili koru. Dur orada. Dur orada. Tam orada. Hurra! Ya hayır.
Ya git lan koyun.
No.
<laughs> Koyun hakkı rahmetine kavuştu.
Coin Cheetos. Coin Cheetos demiş.
Kanka sana bir şey vermek istiyorum. Bunda neler varmış oğlum?
Hurra!
Öldüm la.
Bak tek attım. Tek attım.
Bir dakika arkadaşım. Sıra bende. Dur dur dur.
Ama o yüksekliğe çıkana kadar
Dur yerinde. Neredesin? Dur, dur orada.
ya eş...
Şu an sana. Hayır, mızrağım elimde değilmiş. Allah.
Havada uçarken ekmek yedim.
Uf!
Of.
Oo. <laughs>
Ben yüksekten atlarsam da ben tek atıyorum.
O doğru.
Bak oradan gelmeye çalış.
Gel gel vs gel. Hop.
<laughs> Dön oraya. Geldiğin yere dön. Böcek gibisin.
Aa!
Sivrisinek. Şarjım bitti, şarjım bitti, şarjım bitti.
Hayır.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Hayır, yanımdaymış. Gel buraya gel.
Gel, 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 gel buraya, gel, gel, gel. Ve şeyim yok, okum yok, ok lazım.
Hayır, ok yok.
Bir tane ok get. Bir tane ok lazım zaten. Dur alayım.
Ben sana niye vuramıyorum ya?
Uzakta olmam lazım. Salak.
Ulan böyle gelirim zoom. Aa.
Aynen kardeşim. Aras kardeşim.
Ulan vuramıyorum.
Ya ok yap bana.
Taş aldım.
Aa güzel, güzel bir tane ok buldum. Gel buraya.
Gel bakalım. Gir bakalım şuraya. Abo. O sana değseydi kesinlikle ölmüştür. <gasps> Ağırlık geldi.
<laughs>
Of. Kaç kalp gitti?
Rahat 5 gitmiştir. Mens fresa.
Abi vuramadım.
Vurru.
Abi vuramıyorum. Ya bu mızrak da kullanmak da çok zor. Ah, ah.
On Gürs tek başına şey havaya çıkmadan da çok vuruyor ha.
Harbi mi? Oo.
<laughs> Hasan Baba Sikis gel.
Allah. Benim havai fişeğim bitiyor ya. Abi vurulmuyor. Bu son havai fişeğimdi. Kaç. Abi benim havai fişeği çok şey ya.
Run.
Bir dakika arkadaşım.
Run.
Mega Knight. Oo. Benim havai fişek sıkıntım çok var.
Barutumuz birikmiş mi? Bakalım hadi. O 11 tane barut birikmiş. Güzel güzel, biraz çalışıyor.
Bana yapsana. Biraz. VS için.
Bende var, onları alabilirsin. 38 tane.
Maşallah. Al okun.
Ok ver bana. Haste. Neredesin? Oh my god. Oğlum bu sonsuzluk sonsuzluk vermiyor.
Uf.
Canım azdı.
<laughs>
Canım azdı. Saymıyorum.
Şimdi ama canın.
Munun munya.
Şimdi ama canın full. Buna benim biraz alışmam lazım. Ah. Canım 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 4. Aa!
Bir charge'ım bitiyor.
Şarjım mı?
Eminim.
Hasan videoda vs.
Ha, ha, yanıyorum, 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 yanıyorum. Girme evime, evime girme, evime girme, evime.
Aa, ya.
Gel, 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 gel.
Ha ha ha.
Kazmayla vurdum, o kadar abartmana gerek yok.
Bak ne diyor? Mikiki bak bir tarafından mızraklandı. Yani
Tam benimkinde de parçalandı diyor.
bak benimki mi daha iyi seninki mi? Yani mızrak
Benim wind charge'ım bitti. Benim wind charge'ım bitti.
şarjım mı bitti?
Zıplayamıyorum. Çekirge gibi zıplama şeysi var ya. Top bir tane var. Hava bombası, hava bombası.
Bitti mi?
He. Ya gel gel gel, uçma bir, uçma bir. Kılıç gel, kılıç gibi. Kılıç gel, kılıç. Armorunu giy, armorunu giy, armorunu giy.
Aa
Armorunu giy. Armorunu giy.
benim harbi armorum yok.
Gel gel gel. Netherite balta kılıçtan daha fazla vuruyor, haberin olsun. Basit Minecraft bilgileri kardeşim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya, kaçma. Kaçma kaçma. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Ne?
Gel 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 gel. <laughs>
Ne yaptın lan?
Ah!
Balta kılıçtan daha fazla vuruyor demiştim.
Benim o farem çalışmıyor kardeşim. Hile var bak burada. Benim faremde sıkıntı var.
Hile falan yok. Sen spam atıyorsun bana. Hayır yok.
Hayır hayır.
Yok öyle bir şey. Spam atıyorsun sen bana kral ya.
Benim faremde sıkıntı var. Bak baksana vurmuyor.
Tamam benim
Bak bak şuna bak.
Vuruyor vuruyor oğlum.
Uf.
Yok, win charge'ım yok, ben oynamam oynamam. İstemiyorum, oynamayacağım. Oynamayacağım. Küstüm. Küstüm.
Evet arkadaşlar, biz bu videonun burada sonuna geliyoruz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.